Teşekkür ederim.
İyi geceler canım.
Gitme. Bu ayrılık fazla uzamadı mı sence?
Hem de çok.
Aynur Hanım'ın üzerinde bir kıyafet vardı, görmeliydiniz. Selma ile pişti olmaktan kurtuldu. Ama gecenin rüküşü olmaktan kurtulamadı bence. <laughs> Aa, Çetin Özder'le çok eski arkadaşlarmış. Bilmiyordum ben. Peyker söyledi. Neyse, bu kadar dedikodu yeter. Yatayım artık.
Ben de gideyim.
Aa, geç oldu, gitmeyin. Kalın bu gece. Yukarıdaki odada yatarsınız.
Mm-mm.
Aşağıdaki eski odanızda da kalabilirsiniz.
Yok, evime gideyim.
Siz bilirsiniz.
İyi geceler Behlül.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz Matmazel.
Sabah görüşürüz.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.